Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde çember, daire bu kavramlardan bahsedeceğiz. Öncelikle çember nedir? Bir inceleyelim. Yan tarafta görmüş olduğumuz bir bisiklet var. Ve bisikletin neden telleri var? Tellerin uzunlukları nasıl? Tellerin uçları nereye bağlı? Ve bisikletin tekerleklerinin lastiği neye benziyor diye baktığımız zaman bisikletin <clears throat> tellerin olmasının sebebi bisikletinin tekerleğinin bir nokta etrafında tutunabilmesinin sağlanması gerekiyor. Bunun için telleri mevcut. Ve bu teller belli bir merkezden lastiğe olan belli bir uzaklıktalar görmüş olduğunuz gibi. Ve bu uzaklıkların hepsi aynı olduğunu görüyorsunuz. Tellerin uçları lastiğe bağlı ve bu lastik bir yuvarlığı anımsatıyor. Ve biz aslında bu yuvarlığa, bu lastiğe, şuradaki lastiğe çember diyoruz. Burada örnekte görmüş olduğumuz gibi bir tencere kapağının çevresi ya da tencere kapağının tutacağının çevresi, bir saatin çevresi, bir levhanın çevresi, bir düğmenin çevresi bize çemberi belirtir. Bunlara biz çember diyoruz. Çemberin çevreden kastımız olduğu için içi boş olacaktır. Yanında görmüş olduğunuz gibi bir çember modeli verilmiştir. Bu model üzerindeki çemberin öğelerini inceleyelim. Burada çember içi boştur. Sadece çemberin yeşil olarak görmüş olduğunuz çemberin kendisidir. Ve bu çemberin bir merkezi vardır. Bu merkezden çembere olan uzaklıklar birbirine eşittir. Ve bu doğru parçaların biz yarıçap olarak adlandırıyoruz. Bu doğru parçaların yarıçap derken yarıçapı da R harfiyle gösteriyoruz. Yarıçap uzunluğunu R ile gösteriyoruz. Çemberin merkezinden geçen ve uçları çemberin üzerinde olan AB merkezden geçmesi gerekiyor. Ve çemberin ucuna kadar gidecek. AB doğru parçasına ise iki tane yarıçapın birleşmesine ise çap diyoruz. Ve bu çapı arkadaşlar 2R ile gösteriyoruz. Ya da büyük R olarak da çapı görebilirsiniz.
Çap ve yarıçap bizim aynı zamanda birer uzunluğumuzdur. Bunlar çapı ikiye böldüğüm zaman yarıçapı bulurum. Şöyle bir denklem bunun için yazabiliriz. Çap bölü 2 eşittir yarıçap. Gelelim daireye. Burada görmüş olduğumuz bisiklet, bisikletin tekeri, saat ve Ankara Trafik Vakfı'nın logosunu incelediğimizde buradaki tekerleğin çevresinin bir çember olduğunu, yine saatin çevresinin çember, yine Trafik Vakfı'nın çevresinin çember olduğunu biliyoruz. Fakat bu çemberin içi doluysa, yani çemberin çevresini çevreleyen çemberin içi alanını kullandığımızda ise bize daire modelini veriyor. Ve buna biz daire diyoruz. Buradaki şekilleri incelediğimiz zaman çemberin içinin boş, dairenin ise içinin dolu olduğunu biliyoruz. Çembersel bölge olarak da ifade edebildiğimiz için daireyi, çemberin merkezi ve çemberin yarıçapı aynı zamanda dairenin yarıçapı ve dairenin de merkezidir. Yani çember ve dairenin yarıçapları ve merkezleri ya da çapları birbirine eşittir. Biz bu boyalı alana çembersel bölge ya da daire adı veriyoruz. Yani çembersel bölge de diyebiliriz buraya, daire de diyebiliriz. Dairenin gelmiş olduğu yer zaten çembersel bölgedendir. Çember ve çemberin iç bölgesinin çembersel bölge veya daire adı verilir. Çember ile dairenin merkezi, yarıçap ve yarıçapları aynıdır. Yine dairenin yarıçap uzunluğu R ve çap uzunluğu 2R ile gösterilir. Daire bir düzlem parçası, çember ise bu düzlem parçasını çevreleyen düzgün kapalı eğridir.